Çam ağacı. Havalar soğumuştu. Göçmen kuşlar sıcak ülkelere göçmüştü. Kırlangıç kanadı kırıldığı için göçememişti. Ağaçların yanına gitti. Ağaçlardan lütfen bana barınacak bir yer verin dallarınızın arasında dedi. Meşe ağacı, sen benim palamutlarımı yersin. Sana barınacak bir yer, yer veremem dedi. Çınar ağacı, ben de sana barınacak bir yer veremem dedi. Öteki ağaçlar da kırlangıcı barındırmak istemediler. Çam ağacı kırlangıcı acıdı. Onu dallarının arasına gel benim dallarımda barın dedi. Kırlangıç çam ağacının dallarına yerleşti. Kış geldi. Sert rüzgarlar esti. Kış sakın çam ağacının dallarına dallarına dokunma dedi. Onun dallarında yaralı kırlangıç var dedi. O zamandan beri kırlangıcın yaprakları hiç dökülmemiş.